Herkese merhaba, ben Görkem Karaaslan. Kısaca bana Görkem the Yargı Machine derler.
Worldwide, I'm a young nigga. Stress all week, never.
Merhabalar arkadaşlar, ben Görkem. Bugün arkadaşlar amanın anı dedirten hareketlere bakacağız tekrardan. Gerçekten bu videoları izlemek beni gaza getiriyor ve izledikten sonra böyle işte yataktan yatağa atlıyorum, yani yapabileceğim bir şey yok. İsterseniz lafı uzatmadan bu mükemmel ve seksi hareketleri izleyelim. Mesela abimiz karateci ve bir sürü tahta parçasını kırıyor takla atarak üstelik.
Looking at my
İşte adam be! İşte kral adam be! Bu futbolcu değil miydi lan? Barcelona'da oynuyordu sanki. Evet, güzel knockout geliyor kızdan. Helal olsun. Rusya burası bak. Karate VK Rusya diyor. VKF. Eve bak anasını satayım ya. Ulan böyle evde oturursam ne videolar gelir var ya. Adam ne yaptı bu arada? Biz ev dedik, adam karşı evin önünden arka bahçesine attı. Bu GTA, bunu niye bu videolar aldınız? GTA 5'te herkes yapabilir.
I was a little worried that I might be getting soft.
Güzel. Güzel flip attı. Bu videolarda olmazsa olmaz kaykaylardan. Adama bak, kaykaysız kayıyor. Üstelik gözlüğünü çıkardı. Bir göz kırpmasını bekledim orada. Ama yapmadı. Anasını satayım ya. Tek dikkatimi şey araba oldu. Bunlar çok tehlikeli hareketler.
Comes to mind. Daddy! I mean,
Ooh, I like it cut, G.
Pokemon topunu attı, adamı havuza düşürdü. Sarı kart yedi Neymar. <laughs> Hakeme vurdu. O ne lan? Para mı lan onlar? Video çekmeyin, video çekmeyin. Adama bak ya. Mükemmel kullanıyor kılıcı. Çocuk mu lan bu? Normal yaşlı. Abicim sen nereden çıktın ya? Baga soktular ya. Hayda hocam, bu video çok yanlış yerlere gidiyor. Bize sarı dolar yedirttireceksiniz. Yeni akım falan herhalde. Make it drop, that's the wet ass bitches. I know mouth. Yalnız güzel hareket yaptılar. Evet. Sular seller içinde bir drift. Arabanın anası s**ti. Kusura bakmayın küfür ettim ama.
Adam scooter'ı diğer kardeşine atıyor ya. Yani diğer arkadaşına atıyor. Evet, Messi aradan güzel sıyrıldı. Ben Ronaldo'cuyum ama. İşte bu yüzden Ronaldo. Anasını satayım, o ne lan? Kartal. Evet, kurgu videolar. Like a boss. Hocam. Anasını avradını. Böyle bir şey olamaz. Yine gaza geldim bakın. Şimdi gideceğim şişeye falan oturacağım. Evet, ben de drift yapacağım. Bir gün araba alırsam drift yapacağım. <laughs> Adamın şeyini aldı lan. Bu kurgudur herhalde yani, böyle bir şey olamaz.
Can you feel me now?
Helal olsun lan. Vallahi tam çizgiden kurtardı. Lan ben arkadaşıma böyle yap desem kaykayı iter lan, yere düşerim ben. Yine bir drift geliyor. Kamera iyi mi açısı falan ya? İyi ya. Yine bir drift. Güzel. Bak güzel kontrol geliyor. İyi izleyin. Vay anasını be. Böyle bir cool hareket görmedim ben. Abla çok sert. Sanki düşmanına fırlatıyor. Hay maşallah. Of of. Düşünsenize sizi kovalıyor bu. Abicim ne yapıyorsun? Anasını ağlattın suların. Evet, kızı fırlattılar. Tutundu oraya. Anasını taş mı lan o? Ne lan onlar? He, meyve topluyor şerefsizler. Oğlum bunu süren adamın yerinde olmak istemezdim veya yanında olmak istemezdim. Aşırı korkunç. Tamam, araç ona göre yapılmış da, icat edilmiş de. Yok abi, yok yok yok. Süper. Vallahi kusursuz. Ablamız uf. İzlerken kolum döndü.
Hayır.
Like a boss.
Neyse, kötü bir şey yoktu. Ya bu videolar yüzünden sonra ben şey oluyorum, kötü gözüküyorum. Ya ben bir videoları seçmiyorum ki, kendileri koyuyor. Neyse bir snowboard. Snowboard dedim, sirim açıldı.
Your new sanctuary.
Abimiz çok hızlı. Hızlı çalışan insanları severiz. Hızlı olun bu hayatta, hızlı. Hızlı olan kazanır her zaman. Çok iyi gaza getirmedim mi? Güzel flip geliyor bak. Neyse, bu da güzel. Bak bak artiste bak, şimdi vuracağım bir tane. Oo. Oo. Anasını avradını, bu nasıl bir yokuş lan? Buradan yuvarlandığınızı düşünün. Yalnız çocuğu izlerken ben yuvarlandım. La yoldan araba geliyor olsa ne yapacaksın geri zekalı? Şimdi toka diyeceğim. Bunlar ne yapıyor? Arkadaşın eline çakarak uçtu. 2 saniyede oraya vardı. Video geriye sarılmış. Evet. Güzel videoya geri sarmışlar. Mükemmel. Kusursuz. Evet, şişeyi attı yola, terbiyesiz. İnsana biraz görgü kuralı olur. Kız da bottle flip yapacak. Bottle değil, bottle. Güzel. Süper. Bu da gülü verecek ama değişik bir şekilde vermek istiyor. Burası Kore, Çin veya Güney Kore. Pardon, aynı yer değil miydi? Tabeladan gördüğünüz üzere ve gülünü verdi. Mükemmel. Çok boş yaptım. Aga senkron, senkron. Boom. Yani bunun amacını ben anlayamadım. İşte Alfa'nın öz evladı be.
Let's play pinball.
Her neyse. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Bugün efsane mükemmel hareketlere baktık. Yani resmen amanın anı dedirtti. Umarım eğlenmişsinizdir. Yandaki videolarıma tıklayarak önceki videolara gidebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Mutlaka abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla videomu paylaşabilirsiniz. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.